Bu elmanın bu sene iki kere verdiğini iddia eden biri var şu an yanımızda.
Ahmet Hoca te,
Şu an onunla görüşeceğiz.
Temmuz ayında
Biraz önce gördüğümüz ince kırmızı elmanın iki kere verdiğini iddia ediyorlar, doğru mu?
doğru. Doğru. İki, işte iki ay önce tekrar bak bu da getirmiş buna poşetlerin camide falan. Belki sen niye misin yani? Hortumluya işte bu derelere iki ay önce poşet indiriyorduk. Tekrar ama görüyorsun yine elma verdi yani.
O zaman da bu kadar ince miydi?
Yok iriydi.
Yeri vermişti.
İri. Şimdi var bu şekilde.
Efendim, Ziraat Odası Başkanımız Sayın Mustafa Demirci, siz bu konuya ne diyorsunuz?
Yeni bir olaya tanık oluyoruz. Ee, kardeşimiz Mustafa Bey Morgül bu elmadan çok güzel bir elma oldu. Aynı zamanda tabii benim dedemin de bir elması. Üç ay önce Temmuz
Dedem mi dikmiş onu?
Dedi.
dedem dikmiş.
Allah rahmet eyle.
Temmuz, e, Temmuz on beşlerinde şahane, unlu, marhoş, Rize'nin Oz elmasına uygun bir elma.
Maraş yani.
Yedik dedik bunu çok, yani bundan artıralım ve aşı için malzemeler aldık biz Ziraat Odası olarak. Bu sene baktık ki ikinciyi vermiş. Şu anda buna tanık oluyoruz.
Hay maşallah.
Bunun haberini verdiler bize. Biz de bunun değerlendireceğiz. Böyle bir şeyi Rize'de bir elmanın iki sefer verdiğini, tabii bu sefer onun üçte biri kadar olmuş yani. Normalde şu anda bir ceviz, ceviz üstü falan
Ceviz, ceviz.
Evet, cevizden büyük.
gözüküyor. Daha önce normalde yani klasik bir elma boyunda, çok kalın değil de normalde klasik bir elma boyunda bir elmaydı. Bunu değerlendireceğiz.
Bu arada hocam röportajı siz yapıyorsunuz aynı zamanda hoca, acaba dini açıdan bir kıyamet alameti olabilir mi? Şimdi Mehmet Morcul'un da bahçesidir bu aynı zamanda. Bir kıyamet alameti herhangi bir şey, Mehmet Morcul'a özel has bir şey midir? Bir okuma herhangi bir şey olabilir mi? Onu da siz değerlendirin hocam. Teşekkür ediyoruz.
Beyaz, beyaz sakalından dolayı yani kıyamet deme ya. Allah, Allah rahmet göndermiş ona de yani.
Yani yani bu olağanüstü bir şey, şaşırdık yani. Bayramın birinci günü bize de mucize oldu yani.
Bunu da
Yani şey yaptılar, hiç görmeye bile gelmediler yani solunkiler.
Ya var mı öyle bir şey? Doğru mu? Sen beyaz sakallısın. Bu gençler söyledi, inanmadık.
Şimdi hatun iyi bilir onu. Elma yirisinden yedik. Hep yedim, dağıttım böyle yeri kırmızı.
Ha. Ondan mı yedik?
Ondan. Tamam mı?
üç ay önce.
O bitti. Tabii tabii. Yani uçayı bilmiyorum.
Tabii Temmuz.
Değil mi? Evet.
Temmuz on beş, üç ay abi.
Ondan sonra ben biliyoruz ki ince ince yaprak bunlar.
Allah'ım yarabbim. Yaprak
Yaprak kızardı zannettin, elma kızardı.
elma kızardı. Sorduk hatuna. Ya dedi acaba o çift mi de acaba kaynata başlamış. Vallahi dedim hiç böyle bir şey yok. Arkadaşlar işte görüyorsunuz. Çift elma verdi mübarek. Haberi bitmedi meğer. Ama beyaz çiçekleri gördüm. Mezarlığa gidiyorum ya ben.
Ha çiçek, çiçeksiz olmaz tabii, mecbur.
Evet.
Yani gördüm ben çiçekleri gördüm.
Çiçek, çiçek olmaz dersen zaten yalan.
Yaş kaç? Yaş kaç? Ha.
Şu anda bana soruyorsunuz yaşım.
Ha.
bin dokuz yüz otuz altı on altı Mayıs.
otuz yedi nedir?
on altı Mayıs.
yetmiş iki.
Tabii yani aşağı tabii.
Yok. Ha.
İlk defa mı oldu galiba böyle?
Yani şundan sorduk yani.
Tabii.
Daha olmuş mu? yetmiş yaşındasınız.
Hayır, hiç görmedim. Yok hiç olmadı.
Daha yok.
Ağaç hatırlayabiliyor.
Sıfta.
Çünkü her zaman altına o çalışıyor.
Allah Allah.
Hakikaten böyle.
Şimdi senin bu yeğen diyor ki ne alametidir diyor hocam diyor.
Bu işini e, aslında, aslında güzel.
Bu alameti farika mıdır? Dayımın mezarlığının altına buna bir özel bir ahır, ahır zaman mıdır?
Aslında babama sorsaydın sana derdi onu. Ziyaret istiyor yani. Dua eder. Babamın duası ne?
Verdik, uğradık, selam verdik.
Yani öyle
Orada bir Mehmet Morgül yatıyor, ona da bir selam gönderdik.
fiyatını. Çünkü gelmeyen olur. Şimdi orada dolsun. Kuyu dolsun. Nasip olsun.
Hazır. Oy maşallah.
Sağ ol, çok teşekkür ederim. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Hepinize teşekkür ederim. Hoş geldiniz.